Evet, kim hasta?
Doktor bey, benim hanımım bir süredir kafa gidip geliyor. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Ben çok iyiydim. Son zamanlarda bana bir haller oldu. Anlamadım gitti.
Ne kadar zamandır böyle?
Ben emekli olduğumdan beri böyle.
Ortalıkta dolanınca hanımın başını döndürüyorsun demek ki. Ha, ne iş yapıyordun?
Ben aşçıyım. Sanayide Bolulu Yücel Usta derler bana. Şimdi emekli oldum, hanımımı besliyorum.
Maşallah güzel beslemişsin.
Bu emekli oluncaya kadar benim hiçbir şeyciğim yoktu. Nasıl emekli oldu? Benim kafamı dumanladı gitti.
Ya doktor bey sen buna niye bakıyorsun? Etinden yumurtasına, balığından tavuğuna her şeyi hazırlıyorum, önüne getiriyorum, ziyafet veriyorum. Yemeği gelince löp löp götürüyorsun.
Ne yapayım? Yemeyince de bozuluyorsun.
Yeme. Ben de çok meraklıyım sanki seni beslemeye.
Suratını ekşitince hatırlatırım bunu sana.
Tamam, break. 50 seneyi devirmişsiniz, anlaşıldı maşallah size.
Doktor bey, şunu bir muayene etti. Ocağına düştük, ne yapacağımızı şaşırdık. Siz bunun böyle halini görüyorsunuz. Bir de kafayı devirdikten sonraki halini görseniz.
Ne kadar zamandır iyisin böyle?
Vallahi 2 gündür bunun yemeklerinden yemiyorum. Şükürler olsun çok iyiyim. Yemeklerin içine bir şey mi atıyor, ne yapıyor bilmem ki.
Ne atayım kızım içine? Bu saatten sonra seni zehirleyip de ne yapacağım?
Peki, o zaman şöyle yapalım. Bu reçeteyi alıyorsun. Sonra hastaneye geri dönüyorsunuz. Hanımefendiyi teste sokuyorsunuz.
Doktor bey burada 2 tantuni bir ayran yazılı.
Senin için bir şey yazmadım. Sen ne istiyorsan onu yiyebilirsin.
Böyle reçete mi olur? Doktor bey, bizim lokantanın adisyonuna benziyor.
Olur, olur. Şimdi hastanenin karşısında benim anlaşmalı tantunicim var. Oraya gidiyorsun, Ateş Hoca'nın selamını söylüyorsun. Reçeteyi veriyorsun, yemekleri götürüyorsunuz. Ayran önemli. Ayran yoksa yoğurt diyorsun mutlaka. Anlaştık mı? Hadi bakalım, afiyet olsun.
Anlaştık. Bir porsiyon da size ikram olarak getireceğim doktor bey.
Rüşvet kabul edemem, kusura bakma.
Bir şey yok tantuni. <laughs> 2 tantuni bir ayran. <laughs>
Hocam testisleri olması gerekenden küçük. Diğer ikincil cinsel özellikleri normal.
Hem gözüme girmeye çalışıyorsun, hem başka adamlarla ilgili konuşuyorsun. Çok yanlış.
Hocam, 25 kuruşunuz.
Aa, burada olduğunu biliyordum. Kaçamazsın 25 kuruş. Gel bakalım. Tekrar cebime. Ne diyorduk? Başka adamların sırlarını bana açma. Yanlış, çok yanlış. Anlatabiliyor muyum? Daha ziyade küme tipi baş ağrıları konusunda haklıydınız hocam gibi şeylerle gel bana.
Ama onlara neyin sebep olduğu konusunda yanıldınız hocam. Ana atardamardaki vasküler bir sorun hipogonadizme neden olmaz.
Peki o zaman ne? Kişilik bozukluğu, baş ağrısı, öfke ve hipogonadizme neden olur?
Mehmet Ali nerede?
Kızdı bana.
Neden?
Bilmem.
Evet, mantıklı.
Erkek cinsel organları hipotalamus ve hipofiz bezi tarafından kontrol edilirler ha. Bu arada Dolapdere'den bahsetmiyorum, anladınız herhalde değil mi?
Hocam çocuk okulda sürekli dayak yiyormuş. Kafasına aldığı birkaç darbe hipotalamik lezyonlara sebep olmuş olabilir. Bu arada Mehmet Ali gittikten sonra ne yapacağımızı bir ara konuşacak mıyız?
Eğer burası İskandinav işçiler tarafından kontrol edilen bir havayolu şirketi olsaydı evet konuşurduk. Bu arada lezyon olamaz. Öyle olsaydı ateş bir yükselirdi bir alçalırdı.
Hocam Mehmet Ali'nin gitmesine bir haftadan kısa bir süre kaldı ve siz tek bir özgeçmiş bile okumadınız.
Gerek yok ki. İkimiz halledebiliriz. Kraniofaranjiyom semptomları uyuyor.
Hipofiz bezine biyopsi yapın. Bu arada küme tipi baş ağrıları konusunda haklı olduğum kayıtlara geçsin.
Mümkün değil. Olmaz.
Basit bir prosedür bu. Burun deliğinden endoskopik bir tüp sokacağız.
Yani beynimden bir parça alacaksınız. İmkanı yok. Olmaz.
Bak eğer tümörse seni öldürebilir.
Bana biraz daha mantar verin. Olmaz mı? Hiçbir şeyim kalmaz.
Sadece benim rızam yetiyor değil mi?
Evet Sema Hanım yetiyor. Ama Naci bize izin verirse çok daha kolay olacak.
Ne yapılması gerekiyorsa yapın, ben izin veriyorum.
Dokunamazsın bana. Bana dokunamazsın. Sen dokunabilirsin. Ama beynime değil.
Naci yeter artık, dayanamıyorum. Yapma bunu, yeter.
Hay Allah'ım ya. Anne geç şu alak lafları. Kendine gel.
Onu yatıştırıcı başlıyorum.
Akıllı robot. Seni benden alıp veremediğin ne? Al akıllı robotu. Gidin bir şeyler için.
Naci, iyi misin?
Naci?
Naci, solunumu normal, nabzı normal.
Ne oldu? Neden bayıldı?
Sarılık olmuş. Karaciğeri iflas ediyor. Sodyum polistiren sülfonat başladık. Çocuğun karaciğeri %20 civarında çalışıyor ve hızla kötüleşiyor.
Eyvah eyvah. Daha Dolapdere giriş kartını teslim edemeden ölecek çocuk desenize. Peki. Şuraya bak be. Bu ne? Ortaya karışık.
Ne? Kişilik bozukluğuna, öfkeye, baş ağrısına, dıdı dıdıya, bıdı bıdıya, karaciğer yetmezliğine neden olur. Bütün bunlara ne neden olur? Hadi bakalım. Saksı zamanı olay yeri inceleme gelsin.
Hocam karaciğer yetmezliği hipogonadizme ve baş ağrısına neden olabilir. Ayrıca zihinsel işlevleri etkileyerek kişilik bozukluğuna ve öfkeye de yol açar. Bizim tek yapmamız gereken karaciğer yetmezliğine neyin sebep olduğunu bulmak.
Çok iyi. Yani dünkü semptomların bugün ortaya çıkan karaciğer yetmezliğinden kaynaklandığını da bulmamız gerekiyor tabii bu arada, değil mi? Öyle bir zamansal bir sorunumuz var.
Hocam karaciğeri şu an iflas ediyorsa dün de zaten iyi durumda değildi demektir hocam. Yani karaciğeri tam kapasite
Ben ne yaptım be ya öyle ya? Dolapdere adamın dibine kadar geliyorsun, boğazıma üflüyorsun. Yapma gözünü seveyim.
Dinliyorum sessizce, kimseyi sabote etmeden.
Ha, tamam. Dinlemenin ama bana bir faydası yok değil mi arkadaşlar? Dinlemenin kime faydası var? Peki o zaman biz karaciğer yetmezliği ve zaman makinesi teorimizle devam edelim. Dolapdere, karaciğer yetmezliğine ne neden olur?
Wilson.
Hayır, selüloplazmin düzeyi normaldi.
Kist yok, karaciğer kanseri de değil.
Safra yolları tıkanmış olabilir. Primer sklerozan kolanjit.
Dolapdere. Hı? Karaciğerimize en çok ne hasar verir? Yediğimiz içtiğimiz şeyler. Buyursunlar.
Hem öfkeli hem ergen. Benim aklıma alkol geliyor.
Hayır, kanda alkol düzeyi normaldi.
Toksikoloji temiz, asetaminofen zehirlenmesi de yok. Belki kontamine olmuş su içti ve hepatit kaptı.
O zaman annesi de hasta olurdu.
İpek Hoca, mesajını sesinden tanırım. Hadi git. Git. Bize rehberlik eden o boş bakışların olmadan da biz yolumuzu bulabiliriz değil mi çocuklar? Evet. Aha! Siz şurada tek ayak üstünde bekleyin beni tahtanın önünde. Ben şimdi geliyorum. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.